Peki hocam şey sormuşlar. Cimri eşle nasıl mücadele edilir? Cimrilik.
Of. En sevmediğim, en nefret ettiğim, en çocuk, en çocuk, en fikse olmuş, geçmişine en çok saplanmış. Arkadaş, şşt, alo, sen parayı buldun. Uyan. Hani böyle kendine gel derler ya. Uyan. Ne oldu? Fakir değiliz artık. Parayı bulduk biz. Ama adam o kadar saplanmış ki orada ve o zamana. Öylesine hapsolmuş ki o balçığın içerisinde fakirlik, yokluk duyguları içerisinde şimdi ve burada da değil.
Çıkamıyor oradan. Değil.
Arabası var ama arabanın kendine ait olduğunu hissedemiyor. Parası var, kendine ait olduğunu hissedemiyor. Çünkü kendini hissedemiyor. Çünkü şimdi ve burada da <coughs> değil. <clears throat> O kadar kopmuş. Paralel evrende yaşıyor.
Hı hı.
Paralel evrende yaşıyor. Hani olur ya filmlerde böyle.
Evet.
Bir kapı açılır. Kapıdan böyle bambaşka fantastik bir dünyaya geçer.
Hı hı.
Aynen öyle bir şey. O kapıdan o tarafında, o kendi fantastik dünyasında, yokluk içerisinde, fakirlik içerisinde ama esasında bir malikanede yaşıyor. Bu insanlara laf anlatamazsın. Ne yapacaksın? Önce can diyeceksin. Ben diyeceksin. Şimdi bağımlı insanlar kendi benliklerini, şahsiyetlerini karşıdaki insanın şahsında var etme çabası içerisindedirler.
Hı hı.
Burada sorun karşıdaki kişinin cimriliği kadar kişinin eşine bağımlılığı.
Bağımlılığı.
Hocam zaten maddi olarak bağımlıyız. Maddi bağımlılıktan bahsetmiyoruz. Manevi, duygusal bağımlılıktan bahsediyoruz.
Manevi olarak. Evet.
Dolayısıyla duygusal bağımlılık senin maddi bağımsızlığını elde etme çabana ne yapıyor? Ket vuruyor.
Hı hı.
Çünkü günün sonunda seni kaybetme korkusu yok karşı tarafın.
Nasılsa burada elimin altında.
Kesinlikle. Onun rahatlığı içerisinde <clears throat> kendi cimriliğini, kendi korkularını, kendi paralel evrenini senin dünyanda rahatlıkla ne yapabiliyor? Uygulayabiliyor. O evrenin kurallarını bu evrende uygulayabiliyor. Hoyratça. Niye?
Evet.
Kovsan da gitmiyorsun, sövsen de gitmiyorsun. Çünkü sen ona maddi olarak değil, manevi olarak bağımlısın.
Çözüm? Çözüm o manevi bağımlılığını, duygusal bağımlılığını ortadan kaldıracaksın. Seni kaybetmekten korktuğunda, senin onunla birlikteliğin tercih haline geldiğinde, bak tercih. Ne demek tercih? İstersem gidebilirim.
Zorunluluk yok.
Aynen. Sana mahkum değilim. O duruma geldiğinde o kişinin cimriliği
Ortadan kalkacak.
ortadan kalkar. Hani diyor ya, güzelliğim beş para etmez, benim sana olan sevgim olması diyor Neşet Ertaş.
Hı hı.
Yani senin cimriliğin geçerliliği yok. Benim sana olan bağımlılığım olmasa. Bağımlılığı ortadan kaldır. Duygusal açıdan özerk ol, otonom ol, kendi ayakları üzerinde dur. Var olabilmek için başka hiç kimseye muhtaç olma. Göreceksin kesenin ağzı açılacak.